Bu Leonardo, bu Donatello, bu da Rafael.
Michelangelo?
Yok, o mumçuka, Nunchaku burada yok. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde yemek kutusundan sipariş verdik. Ne söyledik? Domates soslu tavuk bonfile söyledik. Bu menüye iki tane yan ürün dahil edebiliyoruz. Onlar da neler? Patates kız. Bu
Kızartmanın kızı o.
ha, noktayla noktayı görmedim pardon.
Ha. Patates kız.
Patates kız ne diyorum? Patates kızartması.
Kız çok patates çıktı falan gibi. İnternette tanıştık sonra patates çıktı.
De, demeyeyim demeyeyim de internette tanıştık, virüs çıktı. Demeyeyim demeyeyim dedim. Patates kızartması. İkinci yan ürünümüzde de makarnayı seçtik. Burada patates püresi gibi, salata gibi farklı seçenekler sunuyorlardı bize arkadaşlar. Biz bu ikisini tercih ettik. İçecek olarak bir litrelik Coca-Cola Zero dedik. Geldi mi dedik. Geldi.
Ama niye söyledik?
Ama niye söyledik? Evet söyledik. Ama niye? Niye? Geliyor mu diye işte.
Hayır.
Niye?
Normalde biz küçük bir şey de söylerdik içecek olarak. Şey limiti doldurmuyordu ki.
Aa, ben onu unuttum.
Evet.
Teşekkürler Erdem. Şu an evet duyduğunuz üzere Erdem hatırlattı.
Yanlış hatırlamıyorsam on altı elli yemeğin bedeli dört lirada kola almak zorunda kaldık.
Evet, üç buçuk lira boşumuz kalmıştı değil mi? yirmi lira olması gerekiyordu.
Evet. üç buçuk liralık hiçbir şey yoktu. Ya iki liralık alacaktık ya da üç buçuk.
Tatlı küçük çakallıklar. <laughs> Mini mini. bir litrelik kola söylemiş bulunduk arkadaşlar. Olsun, içeriz. Perimeci bardaklarımızla <laughs> kolamızı istediğimiz kadar içebiliriz. Hazırladık onları. Hemen bastırdık acilen bardak falan. <laughs> bir litrelik kola söyledik, hazırlık yaptık. Bardaklarımız gördüğünüz gibi hazır. Yemeğimiz şurada. Paketi şu an dışarıdan tatlı bir fluluktan anladığım kadarıyla güzel görünüyor. Sevdiğim tarz. Artık çoğu restoran buna geçmeye başladı zaten. Şöyle düğümü de hafif gibi görünüyor. Şu an uğraşmamın tek sebebi kendimden kaynaklanıyor. Düğüm hafif bir düğüm. Çılgın bir düğüm değil. Şurada sarılmış ekmek de kek gibi.
O ne ya?
Tatlı.
Değişik bir ekmek. Bir açıp bakarsın.
Evet. Bakacağız. İşte bak böyle işler çıktı mı da mükemmel oluyor ya. Neymiş o? Dediğimiz an bilin ki bizde bir ışık yanıyor arkadaşlar. Şurada son zamanlarda çok sıkıntı yaşadığımız, birçok siparişimizde gelmeyen servis parçaları paketimiz.
Oh be. Kim üç tane göndermişti ya en son siparişte?
Değil mi? Çektikçe çıkıyordu, çektikçe çıkıyordu.
Ha.
Hatırlayamadım şu an. O kartı koyacaksın.
Hatırlarsam koyarım.
O kartı koyacağız. Hatırlar ya Erdem. Mayonezimiz. Bunları seçmemiştik yanılmıyorsam değil mi? Bunlar kendiliğinden gönderilen.
Onları patates kızı istediğimiz için koymuşlar.
Evet. Tat mayonez ve tat ketçapımız. Şurada da ana yemeğimizin tabildotu. Şöyle. Hı, bir an çok korktum. Acayip korktum bir an.
Niye?
Şu kısımda sadece birkaç makarna var gibi gördüm. Böyle çizik çizik hani boru makarna var ya penne.
Ha ha ha.
Onlardan var. Meğersem bonfilenin çizgileriymiş. Benim gözde astigmat çıktı arkadaşlar yakın <laughs> zamanda. Şu anda da burada bunu anladık zaten. Şöyle açacağım. Gördüğünüz gibi paketi güzel görünüyor.
Severim öyle şeyler.
Sağlam. Hemen şurasından kolayca yeri var. Fıtınk diye açıyorum. Hiç zorlamadan.
Kaybetmemek için de şöyle üzerine koyuyorum.
Şöyle bir dönder bakayım.
Der, dertipli, dorduplu.
Öyle değil ya.
Şöyle döndürmeyeyim istiyorsan.
Ha, ha, azıcık ya şöyle bir.
Ha diyor.
<laughs>
<laughs> Şöyle tam yapsaydım.
Bence güzel.
Değil mi? Şu üzerindeki domates sosu.
O, o patatesleri alasım geldi üzerinden yani.
Gel al hadi gel.
Yok çok ben kalkarsam sıkıntı çıkıyor.
Ama gözünü seveyim hareket etme. <laughs> Kalkma. Bir şey söyleyeceğim. Makarnalar da normalden paket olarak gelen serviste makarnalar böyle şey olur ya, lapa olmuş olur ya artık.
Ve bu güzel soslu.
Zinde ve formda görünüyor.
Ben şey yaptım, tuttum.
Tuttun.
Yani görünüş şu an benden iyi bir puan aldı.
Teşekkür ederim.
Paketleme, sunum falan da.
Benden almadı. Bence çok kötü. <laughs> Anlaşamayacağız illa. Yok yok, benden de on puan aldı. Bir kısa bir ara vereceğiz. Ergin odaya girmek istiyor. <laughs> Kedi gibi kapı aralığından bakıyor şu an.
Gel hadi gel.
Gel gel. Gel annem, seni oraya mı kapattık biz? <laughs>
O kadar suyunu, mamasını, kumunu koyduk ama.
Hala gelmeye çalışıyor. <laughs> Kardeş hoş geldin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şu an tatmak için heyecanlıyım ya. Açım biliyor musunuz?
Yok, ekmeği de aç diyecektim de tamam mı?
Ekmeği mi açayım? Sen iste yeter Erdemciğim. Sen iste, ekmeği açarım. Çiğ ekmek yerim Erdem için. En fazla o. Ekmeğimiz bayağı köy ekmeği.
Çekmedim mi bir şey?
Ona fotoğraf çekiyoruz. Sıkıntı yok. Ben ekmeğe baktım. Servis parçalarını açalım hızlıca. Gayet kolay açılabilen servis parçalarımız. Fıtınk diye geldi. Sevdiğim tarzda bir peçete arkadaşlar. İllüzyon yapmaya müsait. Yemek yemeye hayli hayli müsait. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hı?
Kocaman. Değil mi?
Şaka şey değil yani.
E, aynen.
Şaka peçetesi değil.
Erdem sonra yanıp o tutuşan değil de. İncecik değil abi bak. Kalın. Gayet güzel peçete. Severiz. Buradan sizlere beyaz peçete salladım. Şurada üç adet servis parçalarımız. Şöyle gördüğünüz üzere bu Leonardo, bu Donatello, bu da Rafael.
Michelangelo?
Yok o mumçuka, Nunchaku burada yok. Eksik göndermişler görüyor musun?
<laughs> Michelangelo yok.
<laughs> Michelangelo gelmedi. Hadi bakalım.
Michelangelo.
Michelangelo. Michelangelo gelmedi. Hadi bakalım ne yapacaksın? Şöyle çıkardığımız zaman kalanları da kürdanımız yine kendi içindeki poşette. Şurada tatlış. Onu da inceleyeceğiz birazdan. Tuzumuz yeterli büyüklükte. Bol kalpli. Afiyet olsun temalı. Turkey Discover, Discover the Potential yazılı ıslak mendilimiz. Buna da geleceğiz. Ha, en önemli kısım. Nasıl güzel düğümü görüyor musun Erdemciğim? Yok, laf etmek için söylemiyorum bunu. İşte benim o sevdiğim düğümü göstermek adına söylüyorum.
Ya onu da artık yırtacaksın yani.
Laf etmek için söylemiyorum demiştim başında Erdemciğim.
Ama laf ediyorsa sonra etmek için söylemiyorum diyorsun.
Ben düğümü hatırlatmak istedim. Bakınız vermek istedim. Ama bu gelen düğüm öyle değildi. Beni lütfen tahrik etmeyin.
Alt tat ben topluyorum sonra onları yerde.
Ne topluyorsun? Senin burada elli tane çalışanın yok mu arkadaşım?
Bugün hafta sonu.
Temizlik departmanına söylüyorsun. Şöyle de kolamız. Gerçekten zero mu? Buna da bakacağız. Bir tadına bakalım arkadaşlar. Yakın plana geçmeden önce tavukla başlayacağım.
Bir şey çıtırdadı orada.
Tırstım ama bu değil.
Çatal gitti.
Bence çatal şey, ha bravo. Ama çatala basmadım ki hiç. Yo, duruyor şu an. Ama gitmek üzere galiba. Aslına bakarsan öyle görünmüyor elde ama ben çok mu yüklendim acaba? Hı, alabildim. Biraz da sosa bulayım şöyle.
Hmm.
Sana bakalım. What?
Galiba sevdi İrfan.
Biraz kuru gibi. Biraz ama yani rahatsız edicidir ama sanki kuru olmasa efso bir tavuk yiyecektik şu an. Biraz kuru. Bonfilede bu ihtimal yüksek zaten.
Sosu nasıl?
Sos çok güzel. Domates sosu yani öyle ağam şam değil ama güzel olmuş.
Hı hı hı.
Kimi domates sosları da biliyorsun böyle çiğ gibi oluyor, soğuk oluyor. Güzel olmuş. Sosu falan beğendim. Sos da çok güzel. Uyumlular. Et de biraz daha kuru olmasa çok çok güzel olacakmış ama yine de memnunum. Yani yerim ben buradan. Hemen makarnamıza. Neyse makarna gözüme bir güzel göründü ya.
Ev makarnası gibi duruyor.
Aslında makarna ama sosuyla beraber şöyle. Bir yemek siparişinde gelen makarnalar için iyi denilebilir. Evde yapsanız kesinlikle daha güzel olur. Ama paket sipariş için bence idare eder bir makarna. Oo mükemmel demeyeyim şimdi. Güzel, yerinde. Patatese bakalım hızlıca. Bu gelen vantilatörün sesi mi?
Kapıyı açık bıraktığı için Ergin.
En son sen girdin oraya.
Ben girmedim.
Pil almaya gitmedin mi?
Ha evet ben girdim. Kapıyı ben açık bıraktım diye vantilatör sesi geliyor.
Artist gibi çocuğa.
Artık programımızın bundan sonrasında vantilatör sesi eşliğinde.
<laughs> Patatesimiz güzel. Ev patatesi gibi bu da. Biraz tuza ihtiyaçları var sadece. Onu da zaten tuzlayabilirsiniz. Ekstra tuzsuz değil. Haliyle kim insan tuzlu yemek istemediği için, yanına gönderdikleri için tuzunu biraz kısa tut, az tutmuşlar. Kısa tutmuşlar neyse. Şöyle yakından baktığımız zaman arkadaşlar tabldotumuz gayet güzel görünüyor yemeğimiz. Bir ufak bir tadım yaptıktan sonra bu çekimi alıyoruz sizler için. Şuradan bir parça kopardım yoksa. <laughs> Şurası boş değil yani, puzzle gibi. Şöyle soslu tavuk bonfilemiz, domates soslu tavuk bonfilemiz. Bu arkadaşlar birbirlerine sevdalılar. Yan taraftan kaçıp burada buluşuyorlar ara ara çakallar. Nasıl buraya atladılarsa.
Üçüncüsü kim abi mi?
Nerede bir daha mı var burada? Oha yakalanmışlar lan. Hiç, hiç, hiç haberim yok. <laughs> Basılmışlar resmen. Şurada gördüğünüz üzere makarnamız. Burada, bu da sanırım domates soslu. Böyle bir şey yazmıyordu. Makarna yazıyordu sadece. Ama güzel, tadını beğenmiştik zaten. Şurada da pardon çatalımdan bir domates sosu parçası fırladı. Patateslerimiz e, parmak dilim patates fakat e, ev patatesi tadında. Onu söyleyebilirim. Fena değildi tadı. Sıcaklığı da fena değildi. Gördüğünüz gibi yemeğimiz aslında gayet güzel görünüyor. Doyurucu.
Derli toplu bir de ben çok seviyorum öyle.
Bravo, budur işte. Doyurucu, derli toplu. Hakikaten hani sen diyorsun ya gözü de doyuracak diye, öyle bir görüntüsü var.
Evet.
Ve bu hali on altı elli liraya geliyor.
Evet.
Bence uygun yani.
İşte ama seni dört lira kolayı itiyor çakallar. <laughs> Yani şu tabii ki e, sipariş vereceğiniz yerde belki minimum bedel biraz daha düşebilir ama e, yirmi zaten bence düşmüş bir minimum bedeldir. Aşağı düşse düşse yine o on beş olur, o zaman verirsiniz, doğru.
Yani.
Şimdi bir de peremeci bardaklarıyla kolamızın tadına bakalım. Arada bu ilk reklamımız olabilir mi? <laughs> Yabancıya gitmesin dedik reklam anlaşmamız.
Logoyu kapatmadan.
İşte ona bakacağım. Bunlara alışmamız lazım. Yakında büyük reklamlar geleceği için. Şöyle.
Yani bunu ciddi ciddi ulan reklam almışsınız falan diye <laughs> alta yazarlarsa var ya.
Peremeci arkadaşlar arkadaş oluyor yani, sıkıntı yok. <laughs> Bizden. <laughs> Rahat olun. Peremeci. Bütün içeceklerimi bu bardaktan içmek istiyorum. Peremeci. Değil, sen bardakta değil videoda bir bardak olman lazım.
<laughs> Evet, sen niye bardağı reklamını yapıyorsun?
Bardak gibi övdük ya, kısmet. Bütün videolarımı bardağa sahibi olan ajansla çekmek istiyorum. Ha, şimdi oldu. Kolamız gerçekten zero. Doğru göndermişler.
Yüz bin yıldır içmedim biliyor musun? Zero falan yani.
Ben normal kola içiyorum da zero ile pek aram yok. Ben sağlıksız seviyorum. Gerçi bu da çok sağlıklı olduğundan değil. Bu arada arkadaşlar siparişimizin toplam fiyatı yirmi virgül elli lira. Kola sayesinde. <laughs> Biz o kadar düşünmüyorduk. on üç otuz beşte verdiğimiz bu sipariş on dört on altıda geldi. kırk bir dakikalık idare eder bir zaman sonuçta kırk beş dakika ortalama süresinin altında, yapacak bir şey yok. Bir de burada en sevdiğim bölüm olan, <laughs> en sevdiğimiz part ıslak mendil. Bakalım ıslak mı? Islak. Böyle sırılsıklam da değil, tam tadında. Islak mendile yükseldim şu an. Gerçekten güzel ya. Beğendim. Kokusu da fena değil. Islak mendil çok güzel.
Tadına bakmayacağım mı?
Islak mendilin tadını doğru söylüyorsun aslında. Dürüm, Ramazan dürüm evinden beri yapmadığımız tek şey sanırım ıslak mendilin tadına bakmak oldu. Bakalım. Gerçekten
Aslında kokusu tadını verir. Zaten tat dediğin kokudan gelir. Başka bir şey değil.
çok güzel. <laughs> Bam diye gideceğim. Güzel arkadaşlar, çok güzel ıslak mendil. Bizim kanal da çok güzel. Gelsenize şuradan abone olup <laughs> bizim kanala gelip bunlara bakabilirsiniz. Bakalım öbür ıslak mendiller de ıslak çıkacak mı? O zaman öpüyoruz sizi. Islak mendil de ıslak çıktığına göre biz gideriz. Dikkat edin.
Hadi eyvallah.